Abi tezgaha ithal, Sorkun'dan ithal satıcı almışsın sen.
Al bakayım. Ağzın, ağzın, ağzın bir tatlansın ilk önce.
Konuşturana bak hani işte adamı çağırdı.
<laughs> Hayırlı işler abi.
Ne? Tamam alıvereyim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Al Yakup Usta.
Bu benim dünür bak.
<laughs> Benim teyzem. Hayırlı cumalar. Öyle mi? Akrabalık var yani.
Dükkanın kaynatası olur.
Ha. Pazara alıştırıyorsun o zaman.
Alıştırıyorum da kaçıyor benden ya. Beş dakika duruyor.
Ya durmam ben ya.
Bak durmam ben diyor ya.
<laughs> O yayla adam ya.
Bak bak ha yayladaydı.
Yaylada huzur.
Doğru.
Huzur arıyor. Burada çok ses var. Aynen yenge.
Mantarlar çok güzel abi.
Maşallah abi. Nerenin mantarlar?
Hocam bunlar Ahırlı'dan geliyor bunlar. Günlük taze.
Ağırlığının değil mi? Maşallah e, dikkat ediyorum artık.
Ha.
E, genel itibariyle Ahırlı'dan
İlerleme var yani, adamlar on iki ay hizmet veriyor.
onlar o otelleri de veriyor abi. O yüzden güzel.
Veriyor Antalya'ya. Yazın bunların işi daha hızlı oluyor yani.
Pazar içinde de bayağı e, oradan almaya başladılar. Dışarıdan gelmiyor. O da güzel bir şey yani.
Bir adım markadan bir ev.
İşte aynen aynen abi.
Abi buyur.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Çilek nerenin?
Çilek Anamur'dan geliyor hocam.
Anam bunu. Maşallah.
Bu da Gederet'in.
Gederet. Ha, Gederet muhtarı da orada.
Antep fıstığı. Ya muhtarım.
Demek Gederet'in mi? Gederet'in Antep fıstığı maşallah.
Ama çok güzel.
Eline bir.
Muhtarım senin de var mı fıstık?
Hocam benim kendimin yok da köyde var.
Maşallah canım. Sizin orası sahil bölgesi gibi.
Öyle hocam.
Hayırlı işler abi. Bereketli olsun.
Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kıvırcıkları getirmişsin muhtarım yine maşallah.